Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Yarın 24 Ocak Salı. Yarın gelecek olan ürünler bizim BİM markete erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden görmüşken çekmek istedim, paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım yarınki gelecek olan ürünlere erkenden bakmaya başlayalım. Arkadaşlar sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle Kaanlar markasının krem peyniri var. Şöyle bir çıkartıp yakından göstereyim sizlere. Bakın şöyle. Bu böyle yarın geliyor. 39 lira 50 kuruş arkadaşlar. 350 gramlık bir ürün, bilginiz olsun. Bu dediğim gibi yarın gelecek olan ürünlerden ve dolu dolu gıda ürünleri geliyor yarın. Hemen bir diğer ürün ise bu böyle krem peynir. Diğer ürün ise Ünal markasının çeçil peyniri. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 37 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şu şekilde 200 gramlık bir ürün. Böyle. Ve hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın o da Gündoğdu markasının tost peyniri arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bu da şu şekilde böyle bir ürün. Şöyle bakın. Gündoğdu markasının tost peyniri. Bu da 600 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 75 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bu gösterdiğim bütün ürünler yarın geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve hemen şurada ise Gündoğdu'nun şöyle tulum peyniri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim tulum peynirini de. Bu da 350 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 59 lira 50 kuruş. 350 gramlık tulum peynir. Gündoğdu markasının. Hemen burada ise yine Kerem markasının çilekli labnesi geliyor. Bakın bu da yine yarın gelecek olan ürünlerden. Şöyle bu da 200 gramlık bir ürün arkadaşlar. Böyle sanırım ilk defa geliyor böyle çilekli labne Kerem markasının. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. 200 gramlık. Hemen burada ise şöyle Pınar markasının labne peyniri var. Şöyle bu da üçlü bir şekilde. Hemen göstereyim bunu da sizlere. Bu da her bir paket 180 gramlık bir ürün. Şöyle. Fiyatı ise 52 lira 50 kuruş arkadaşlar. Üçlü paket, her biri 180 gramlık. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Ve bir diğer ürün ise şöyle, şunu da göstereyim hemen sizlere. Burada ise ithal peynir çeşitleri var. 49 lira fiyatları. Bakın şöyle peynir çeşitlerinden. Bakın kimyonlu peynir sanırım bu. Fiyatı ise 49 lira. Bunlar da her biri 150 gramlık ürünlerden. Bakın şöyle farklı bir peynir çeşidi daha var. Bu da böyle 100 gramlık 49 lira fiyatları. Ve burada ise Aknaz Gurme tulum peyniri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatı 34 lira 50 kuruş. Şu şekilde 250 gramlık bir ürün bu da.
Ve hemen şuraya da bakalım. Aknaz'ın tam yağlı taze tel dil örgü peyniri var. Hemen onu da göstereyim. Bu da böyle 3 çeşit peynir bir arada. Fiyatı ise 36 lira 50 kuruş. 250 gramlık bir ürün. Bilginiz olsun. Ve şurada ise bakın hemen şunu da göstereyim. Ekici markasının şu şekilde mavi küflü krem peyniri. Bu da 200 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 26 lira 50 kuruş. Arkadaşlar bakın yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise İkbal markasının dana kangal sucuğu var. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın bu da yine yarın gelecek olan ürünlerden. Dediğim gibi bu gösterdiğim bütün ürünler yarın geliyor arkadaşlar. Şöyle 350 gramlık geleneksel dana sucuk olarak geçiyor. Fiyatı ise 62 lira 50 kuruş. 350 gramlık bir ürün. Ve hemen şurada ise Aytaç markasının dilimli dana sucuğu var. Bunlar böyle dilimlenmiş dana sucuk. Bunlar da 40 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 9 lira arkadaşlar. Şöyle 40 gramlık 9 liralık bir fiyatı var. Bunun da bilginiz olsun. Hemen şurada ise Banvit'in tütsülenmiş jumbo sosisi var. Hemen ona da bakalım. Şöyle bu şekilde fiyatı ise 29 lira 75 kuruş. Bu da 250 gramlık bir ürün. Dediğim gibi bu ürünlerin hepsi yarın geliyor. Bilginiz olsun. Şu şekilde sizler için erken çekim yapıyorum. Kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Herkese şimdiden teşekkür ederim. Tütsülenmiş çedarlı piliç jumbo sosis olarak geçiyor. 29 lira 75 kuruş bunun fiyatı. Şu şekilde. Ve hemen burada ise yine farklı bir sucuk çeşidi var. Böyle danet dana dilimli sucuk var. Bunun da fiyatı şu an bakalım. Şu an maalesef göremedim bunun fiyatını. Şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatını söylemediğim ürünleri alta yorumlar kısmına yazarsanız ben oradan da sizlere fiyatları söylerim arkadaşlar. Bu şekilde bu da Danet markasının dana dilimli sucuğundan var. Ve hemen bir diğer ürüne de bakalım. Burada Maret dana Macar salam var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Yine bu da böyle yarın gelecek olan ürünlerden. 17 lira 75 kuruş fiyatı. Bakın şu şekilde. Ve yine Danet'in hindi fümesi. Bu da 200 gramlık. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 24 lira 50 kuruş. Ve Danet dana İspanyol salamı var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise fıstıklı bir ürün. Fiyatı ise 22 lira 50 kuruş. 150 gramlık bir ürün. Hemen burada ise bakın şöyle Danet'in dana sosisinden var. Hemen şöyle bir bakalım buna da. Şöyle Bunun da fiyatı 45 lira 50 kuruş. Böyle dana sosis 250 gramlık 45 lira 50 kuruş fiyatı. Bilginiz olsun. Ve burada içim tereyağı var arkadaşlar. Bu da 750 gramlık 129 lira arkadaşlar. Şu an kutusu açık olmadığı için bakamıyorum. Dediğim gibi böyle içim tereyağı 129 lira 750 gramlık bir ürün. Hemen burada bir yağ var. Margarin dörtlü bir şekilde her biri 250 gramlık. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 37 lira 50 kuruş. Dörtlü paket. Bakın bir de yine yarın gelecek olan diğer ürün ise Aknaz'ın tava peyniri var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 57 lira 50 kuruş. Bu da şu an kutulu, açamıyorum. 700 gramlık bir ürün 57 lira 50 kuruş. Ve yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise Trakya tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir Ünal markasının, o da 52 lira 50 kuruş. Bu da 325 gramlık bir ürün. Bu da şu an kutulu olduğu için açamıyorum. Bu da böyle yarın gelecek olan ürünlerden. Hemen şurada ise bakın Performans markasının, şöyle bunları da gösterebilirsem sizlere. Şöyle bir ürün. Yine bunlar da yarın gelecek. Şu şekilde bakın. Fiyatı ise 16 lira 50 kuruş. Bu şekilde bir ürün. 165 gramlık bir ürün. Bilginiz olsun. Ve yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise bakın şöyle Dost markasının, şu şekilde de gösterebilirsem sütleri var. Böyle pastörize çikolatalı sütleri. Şöyle de göstereyim hemen. Bunlar da yine yarın gelecek. 1 litrelik ürünler. Tane fiyatı dediğim gibi 1 litrelik 22 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bu şekilde. Ve yine Dost markasının şöyle barista sütü var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde. Bunun da fiyatı ise 22 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bu da böyle yine yarın gelecek olan ürünlerden. Barista sütü 1 litrelik bir ürün. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Altın Kılıç markasının laktozsuz kefiri var. Şöyle de göstereyim sizlere bakın. Şu şekilde bir ürün. Bu da şöyle. Bu da yine yarın gelecek olan ürünlerden. Bu da 1 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 26 lira 50 kuruş. Şu şekilde. Bakın bir de şöyle Lezita markasının Bleach Cordon Bleu olarak geçiyor. Bunun da fiyatını maalesef şu an göremedim arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere de. Bakın bir de şöyle ekmekler var. Super Fresh'in. Bunun da fiyatı yine maalesef göremedim, yazmıyor. Şöyle ekmeciğin minik bagetlerinden varmış. Onlar 15 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bunlar da yine böyle baget ekmeklerden de gelecek. Bilginiz olsun bu şekilde.
Ve yine dondurulmuş ürünlerden bakın şöyle şunu da göstereyim hemen sizlere. Dilimli somon geliyor. Şöyle bakın. Şu şekilde de göstereyim sizlere, fiyatı 37 lira arkadaşlar. Bu da gram olarak ne kadarmış? Bu da 450 gramlık arkadaşlar, bilginiz olsun. Dilimli somon balık 37 liralık bir fiyatı var bunun da. Dolu dolu böyle dondurulmuş ürünler var. Şöyle Süper Fresh'in dondurulmuş gül böreği var arkadaşlar. Fiyatı ise 29 lira 75 kuruş. Hemen burada ise şöyle pizza tostlardan varmış. Ona da hemen bakalım. Şu şekilde sanırım. Pizza tostlar Süper Fresh'in, bunlar da 25 lira 50 kuruş. Ve farklı farklı yine Süper Fresh'in ürünleri var arkadaşlar. Çıtır toplar var. Hemen bunun da fiyatına bakalım. Çıtır toplar 29 lira 50 kuruş bunlar da. Böyle dolu dolu Süper Fresh'in ürünleri de var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar da yine böyle gelecek olan yarın ürünlerden. Bakın yine şurada patates kroket var. 17 lira 50 kuruş. Farklı farklı ürünler. Bakın sosisli rulo börek var. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere de. Tabii ki bulabilirsem. Şu an fiyatını maalesef göremedim arkadaşlar. Böyle dolu dolu Süper Fresh'in ürünleri de var. Hemen şuna da bakalım. Peynirli puf böreği diyor. Şuna da evet, peynirli puf böreği 25 lira 50 kuruş bunda fiyatı bu şekilde. Dolu dolu ürünler var arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve şöyle dilimli bu şekilde palamut da var arkadaşlar. Bunun da fiyatı ise 37 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bu da böyle yine yarın gelecek olan ürünlerden dilimli palamut. Bakın şöyle de göstereyim sizlere. Bu şekilde ürünlerden. Bunlar böyle hepsi yarın geliyor. Bilginiz olsun. Bakın farklı farklı yine diğer ürünler de var. Bu da şu şekilde piliç göğüs etinden üretilmiştir diyor. Şu şekilde farklı farklı ürünler var arkadaşlar. Bunlar da böyle yine yarın gelecek olan ürünlerden. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın böyle soğuk baklava da gelecek. Şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde soğuk baklava fiyatı ise hemen şimdi sizlere de söyleyeyim. Fıstıklı soğuk baklavanın fiyatı ise hemen söyleyeyim bunu da. 57 lira 50 kuruş arkadaşlar. Böyle çok güzel ürünler yarın BİM'e geliyor. Tabii ki gıda ürünlerinden, dondurulmuş ürünlerden, süt ve süt ürünlerinden geliyor. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar bakın burada ise Performans markasının kakaolu fındık kreması var. Şu şekilde bunlardan da geliyor yarın. 34 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bir de şöyle makarna sosu var. 22 lira arkadaşlar. Şu Performans markasının. Hemen burada ise bakın Tukaş markasının ketçabı var. Mayonez bu tabii ki. Fiyatı ise şu an Tukaş'ın acı biber sosu paprika diyor. Bunun fiyatı sanırım yok, göremedim. Şu şekilde. Ve hemen şuna da bakalım. Paprika sos acı sos olarak geçiyor. Tukaş'ın şu şekilde de göstereyim. Bunların da fiyatları ise 24 lira 50 kuruş. Destan karbonat var. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şu şekilde. Ve Özkaleli markasının şöyle marmelat çeşitlerinden var. Bakın böyle alış marmelatı olarak geçiyor bu. 19 lira 450 gramlık. Şu ise kuşburnu marmelatı. Fiyatı 19 lira arkadaşlar. Bu da aynı şekilde. Burada ise bakın şöyle Sırım markasının sızma zeytinyağı çeşitlerinden var. Bakın böyle kırmızı biber aromalı natural sızma zeytinyağı diyor. Farklı farklı zeytinyağı çeşitlerinden var. Beyaz trüf mantar aromalı natural sızma zeytinyağı. Bunlar da 250 milimlik ürünler. 36 lira 50 kuruş fiyatı. Hemen burada ise Kaanlar markasının şöyle zeytini var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da 1 kiloluk bir zeytin. Fiyatı ise 55 lira. Bu da şöyle tava ayırıcı sprey yağ olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 21 lira 50 kuruş. Bu da böyle 300 milimlik bir ürün. Hemen burada ise bakın şöyle Tariş markasının dut pekmezi. Şöyle göstereyim. 24 lira 75 kuruş. Dut pekmezi ve hurma pekmezi 640 gramlık 24 lira 50 kuruş. Seren markasının dut pekmezi var. 39 lira 50 kuruş, 800 gramlık bir ürün. Bu şekilde Tat markasının sos çeşitleri var. Barbekü sos fiyatı 15 lira 50 kuruş ve Ceres markasının sos çeşitleri 17 lira 50 kuruş. Kühne markasının balzamik sirkesi var ve bir de beyaz balzamik sirke var arkadaşlar. Fiyatları 16 lira 50 kuruş, 250 milimlik bir ürün. Hemen burada Sofra markasının deniz tuzu var. Şöyle göstereyim. Bunda yeşil çaylı deniz tuzu olarak geçiyor. 125 gram, pardon 225 gramlık, fiyatı 13 lira. Kakao fındık kreması. Bunun da fiyatı ise 32 lira. 330 gramlık bir ürün. Bilginiz olsun. Ve hemen burada ise Melis markasının sarımsak turşusu var. Şöyle. Fiyatı ise 17 lira 50 kuruş arkadaşlar. Ve yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise bakın şöyle Performans markasının protein topları olarak geçiyor. Şu şekilde hurma, bezelye proteini, kabak çekirdeği, yer fıstığı, turna yemişi, böyle sanırım karışımı bu.
Bunun da fiyatı şu an maalesef göremedim arkadaşlar. Dilerseniz siz alta yorumlar kısmına yazarsanız ben oradan da sizlere söylerim. Bu şekilde dediğim gibi Performans markasının böyle farklı farklı ürünleri de gelecek yarın. Bilginiz olsun. Bakın hemen burada ise şöyle Çaykur'un organik hemşin çayı var. Fiyatı şu an indirimde. Bunun fiyatı 64 lira 50 kuruştan 54 lira 40 kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Şu şekilde 400 gramlık bir ürün. Hemen burada ise Efor markasının şöyle demlik poşet çayından var. 100 adet var içerisinde. Platinum olarak geçiyor. Gold Platinum. Fiyatı 39 lira 50 kuruş. 100 adet var içerisinde demlik poşet çay ve Çaykur'un altın başı var. Hemen şöyle göstereyim. Bu da 27 lira 50 kuruş. Bu da kaç adet varmış? 40 adet varmış. Toplamda 200 gramlıkmış arkadaşlar. Fiyatı 27 lira 50 kuruş. Ve hemen şuraya şöyle bakalım. Osmanoğlu karışım şerbetlerinden var. Göktürk şerbeti. Bir de şöyle Selçuklu şerbeti. Fiyatı ise 5 lira arkadaşlar bunlar. Ve kareli çayın kralı olarak geçiyor. Bu da yeşil çay, demleme yeşil çay olarak geçiyor. Bu da böyle 200 gramlık 19 lira 50 kuruş arkadaşlar. Ve Kocatepe Türk kahvesi var. Bu böyle 200 gramlık, fiyatı ise 35 lira arkadaşlar bunun fiyatı. Ve hemen burada ise ıhlamur var. Şöyle göstereyim sizlere. 22 lira 50 kuruş. Bu da 50 gramlık bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Koska markasının şöyle helvası var. Tahin helvası. Fiyatı ise hemen bakalım. Fiyatını şu an maalesef göremedim. Bu şekilde Koska markasının tahin helvası. Şöyle sade bir ürün bu. Bir de şöyle kakaolusu da var sanırım. Şöyle bakın. Fiyatını dediğim gibi maalesef ki göremedim. Şu şekilde. Bu da kaç gramlıkmış? Hemen bakalım. 400 gramlık bir ürün. Kellogg's'un şöyle granolası var. Çikolata parçacıklı ve fındıklı olarak geçiyor. Hemen şurada ise farklı bir çeşidi var. Bu da böyle beyaz çikolata parçacıklı ve Antep fıstıklı olarak geçiyor. Bunların fiyatları ise hemen bakalım. 9 liraymış arkadaşlar. 60 gramlık ürünler 9 lira, bilginiz olsun. Ve Abdullah Efendi Osmanlı Dibek kahvesi var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 31 lira 50 kuruş. 200 gramlık bir ürün. Ve yaz çayı, hemen onları da göstereyim. Fiyatı 8 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Hemen Nestle Gold damak çikolata da yanında. Ve tabii ki kahve, Gold kahve Nescafe'nin fiyatı ise 75 lira. İkisi böyle bir arada 75 lira. Simbat markasının leblebi drajelerinden var. Ve bitter çikolatalı drajelerden var. Sütlü çikolatalı, bitter çikolatalı. Fiyatları ise 13 lira 50 kuruş.
Hemen burada ise fındık trüf çikolata var. Fiyatı ise 12 lira 50 kuruş. Otto markasının şöyle kuru eriğinden var. 14 lira 110 gramlık bir ürün. Şu şekilde. Ve Abdullah Efendi'nin şu şekilde bakın Türk kahvesi çeşitlerinden var. Ruby çikolatalı hazır Türk kahvesi 100 gramlık ürünler bunlar. Ve hemen burada ise çikolatalı portakal aromalı hazır Türk kahvesi. Hemen şuraya da bakalım. Hindistan cevizi aromalı hazır Türk kahvesi 16 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da nane ile çikolatalı hazır Türk kahvesi var. Bunun da fiyatı dediğim gibi 16 lira 50 kuruş. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın son olarak da şunu göstereyim. BİM Market şöyle Orkide markasının ayçiçek yağını da getirdi. Şöyle bakın şu şekilde görüyorsunuz. Bunun da fiyatı ise 159 lira 75 kuruş arkadaşlar. Bu da böyle 5 litrelik bir ürün. Bilginiz olsun. Şöyle Orkide markasının ayçiçek yağı 5 litrelik 159 lira 75 kuruş. Bu da bakın yeni getiren ürünlerden. Bir de şöyle Abalı markasının ayçiçek yağı, bu da şu an indirimde 67 lira 50 kuruştan 64 lira 50 kuruşa düştü. 2 litrelik bir ürün. Hemen burada ise bakın şöyle Yudum markasının böyle ayçiçek yağı var. Bu da 69 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bakın şöyle 2 litrelik bir ürün. Bilginiz olsun. Hemen burada ise şöyle Performans markasının soğuk kahvesi yüksek proteinli bu şekilde şekersiz olarak geçiyor. Fiyatı ise 32 lira 50 kuruş arkadaşlar. Pardon, bunun fiyatı değilmiş. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatını maalesef göremedim. Dediğim gibi yorumlar kısmına yazarsanız oradan da söylerim sizlere. 310 milimlik bir ürün. Performans markasının ve Çamlıca armutlu bu şekilde gazozu var. 32 lira 50 kuruş. Hemen burada ise Coca-Cola'lar var. 9 lira 50 kuruş arkadaşlar. Hemen burada badem sütü var. 16 lira 50 kuruş. Ve burada ise yine bakın şu şekilde 15 lira 50 kuruş. Burada ise bakın şu şekilde Uludağ Frutti Ekstra yeşil limonlu olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise 12 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle bir kapı var. Hemen kapıyı da göstereyim sizlere. Portakallı içecek 20 lira 75 kuruş. Bunlar her biri 1 litrelik ürünler. Bilginiz olsun. Ve şurada ise bakın mandalina içecek, gazlı içecek. Fiyatı ise 11 lira 50 kuruş. Ve Lipton var. Şöyle göstereyim. Şeftali aromalı buzlu çay. Bu da böyle 2 litrelik bir ürün. Bunun da fiyatı ise 23 lira 75 kuruş. Bu şekilde. Arkadaşlar sizler için yarın gelecek olan bütün ürünleri gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.